Hey! Ben Tuzlu Halime.
Tuzlu Bekir'in vay haline.
Nerede o Tuzlu Bekir? Sabah akşam billur tuz satıyor. Eve tuz kalmıyor. Mutfağımda tuz kalmadı. Sofrada billur tuz olmalı, billur tuz.
Billur tuz bakkalımızda.
Billur tuz soframızda.
Billur tuzdan şaşmayınız.
Hey! Ben Tuzlu Halime.
Tuzlu Bekir'in vay haline.
Nerede o Tuzlu Bekir? Sabah akşam billur tuz satıyor. Eve tuz kalmıyor. Mutfağımda tuz kalmadı. Sofrada billur tuz olmalı, billur tuz.
Billur tuz bakkalımızda.
Billur tuz soframızda.
Billur tuzdan şaşmayınız.
Hey! Ben Tuzlu Halime.
Tuzlu Bekir'in vay haline.
Nerede o Tuzlu Bekir? Sabah akşam billur tuz satıyor. Eve tuz kalmıyor. Mutfağımda tuz kalmadı. Sofrada billur tuz olmalı, billur tuz.
Billur tuz bakkalımızda.
Billur tuz soframızda.
Billur tuzdan şaşmayınız.